Evet, şu anda canlı yayındayız. Miraç TV'den canlı yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonları, Stüdyo, Leze Pozitif reklam katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Sponsorlarımıza teşekkür ediyoruz. Şu anda da bulunduğumuz yer Rize Muradiye Başmahalle'deyiz. Değerli abimizin evinde hem bir nişanımız var. Burada da değerli, birbirinden değerli dostlarımız var, yaşlarımız var. Sözü de fazla uzatmazdan yanımızda merhum babamın da arkadaşı Çınar'ımız. Önce ondan bir röportaj yapalım. Salih dayıcığım, nasılsın, iyisin?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Salih Bey, mikrofon sende. Seni bir tanıyabilir miyiz?
Evet.
Dünyanın her yerinden izleneceksin.
Ben Salih Çakmakçı.
Evet. Doğum tarihi, yaş kaç?
Ben 939 doğumlu, 29 doğumlu. Bu anda 84 yaşındayım.
Allah uzun ömür versin sana da. Gençliğinde ne işle uğraştın biliyoruz da izleyenler.
Gençliğimde 9 yaşında, 7 yaşında yetim kalmışım. 9 yaşına kurbet çıkmışım. 965 senesinden sonra Rize'de bulunuyorum.
Evet.
Hayatım böyle geçmiştir.
Evet.
Hamdolsun sağlığım, sıhhatim yerindedir. Bu anda hiçbir belirli hastalığım yoktur.
Allah uzun ömür versin. Maşallah.
Durumum hani böyle.
Salih Bey, kantarcılık yaptın, bunu biliyoruz.
Yaptım.
Kaç sene yaptın alım yerlerinde?
25 sene fabrikada çalıştım. Çaykur idaresinde.
Evet.
80 yılında, 74 yılında Salaha Çay Fabrikası'na işe başladım.
Evet.
81 yılında alım yerlerine çıktım. Ondan 74'ten 81'e kadar çay fabrikasında tahakkukta çalıştım. Yani muhasebe işlerinde çalıştım. Diğerini de emekli olacağım kadar 89-90 yılına kadar da alım yerlerinde çalıştım.
Bu arada kaç çocuk vardı Salih Bey?
4 çocuğum var. 3 tane erkeğim, bir tane kızım var. Kızım sizlerle olmuş.
Allah rahmet eylesin.
38 yaşında iki yetim bıraktı bana.
Gençsin, sen
Diğer çocuklarım hamdolsun.
Salih Bey, şimdi
Halı ver ha burası. Halı ver ha buraya. İki taraftan kalıcısı yaşlı iyidir.
rahmetli babamın arkadaşısın.
Niye ha burada kalıcısı değil, iki taraftan esiği şey.
Var, babanla
Evet.
Uyudu iki taraf.
Zonguldak'ta bazı hatıralarım vardır.
Evet.
Bazı hatıralarım vardır ama onları söylemek burada yeri değildir. Burada yeri değildir.
Kapıyı kapanmadı.
Çok önemli, çok samimi dostluklarım var. Zaten amcaoğluyuz onlarla.
Babamla, amcalarımla gayet güzel gurbet arkadaşlığımız var. Aynı zamanda da amcaoğluydu yani.
Çok sevdiğini ben biliyorum. Zaten
Ama çok yani her yerde, her işte beraberdik yani. O kadar diyebilirim yani. Gerisini çok uzatmayayım.
Allah sana uzun ömürler versin sizlere.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sen babamızın dostusun, hem akrabayız, torununuz.
Tabii.
Biz İstanbul'dayız ama geldiğim zaman seni ziyaret etmezden geçmem.
Muhakkak. Zaten ben sizi her zaman özlüyorum. Her zaman da soruyorum yani.
Ziyaret et. Allah rahmet eylesin.
Soruyorum.
Anneni çok ziyaret ederdim.
Teşekkür ediyorum.
Biliyorsun.
Biliyorum.
Çok ekmek yiydi hatırlıyorum. Zorla bir şey yedirirdi.
Öyleydi.
Orada ne yersin ne içersin.
Ondan herkes böyle memnundur.
Allah yerin mekanını cennet etsin.
Herkese teşekkür ediyorum.
Allah peki. Sen de seni izleyenlere son olarak ne söylemek istiyorsun?
Sağ işi de vermedi mi aslında?
Bak kare veriyor.
Seni izle, duyan her yerinden izleneceksin.
O kararını ben ne ederim ya dedim. Ha doğru bunu ne ederim bu benden yaşatır dedim ya.
Bütün dostlarıma, arkadaşlarıma hayırlı ömürler, hayırlı yaşlılıklar diliyorum. Hayırlı olmalarını, herkese hayırlı haberler vermelerini istiyorum. Herkesten Allah razı olsun.
Seni çok seviyoruz.
Teşekkür ederim.
Herkes seni seviyor.
Teşekkür ederim.
Biliyorsun.
Biliyorum.
Şöyle kameraman ağır şekilde böyle bu ağır şekilde bir al, ben röportajı bitireyim.
Stop.
Evet, yok. Yok. Çekimi ciddi şey. Ağır şekilde bu köyümüzün insanlarını, Rize Muradiye'nin insanlarını kayıta alalım.
Düşünelim yandı mı?
Evet. Şöyle
Selamünaleyküm.
bu tarafa doğru da baba, bu tarafa doğru da sana zahmet.
Aleykümselam.
Şöyle şu anda bir yayın yapıyoruz.
Bu hangi basın yayın kameramanıydı bu?
Şey büyük muhabir buraya.
Evet.
Kaskar TV.
Evet, şöyle geliyorsun.
Kaçka TV mi? İyi.
Tamam baba oğlum, buraya geliyorsun.
Hadi.
Seni de şöyle tokalaşıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Allah uzun ömürler versin.
Sağ ol.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Gel salla. Hacı.
Güzel röportajlarına teşekkür ediyoruz.
Yani.
Sağ ol. Bu kameraya bir yol sallıyorsun Azim. Kameraya bir yol sallıyorsun.
Kaç yaş yaşıyor?